Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma halaktul cinne vel insa illa liya'budun. Kul ma ya'be'u bikum rabbi levla duaukum. Sadakallahul azim. Okuduğumuz ayeti kerimelerde malumunuz Cenab-ı Hak insanların ve cinlerin yaratılış gayesini ibadet olarak gösteriyor. İnsanları ve cinleri sadece bana ibadet etsinler diye yarattım. Başka bir gaye için değil. İlk okuduğumuz ayet-i kerimede böyle bir meal var. İkinci okuduğumuzda da duanız olmasaydı ne ehemmiyetiniz vardı diyor. De ki eğer duanız olmasaydı ne kıymetiniz vardı? Çünkü dua ibadetin özü. Zaten kainattaki mahlukatın Allah katındaki kıymeti ibadetleriyle ölçülüyor. Bir mahluk Cenab-ı Hakk'a ne kadar çok ibadet yapabiliyorsa, onun esmasını ne kadar güzel gösterebiliyor, aynelik yapabiliyorsa Allah katındaki kıymeti de o kadar yüksek.